Herkese merhaba. Bu videoda neyi konuşacağız? Arbitrajı konuşacağız. Arbitraj çok önemli. Neden önemli? Bundan da bahsedeceğim. Yeni yatırımcıların kulağını pür dikkat bana dikmesini istiyorum. Arbitraj nedir arkadaşlar? Arbitraj, örnek veriyorum. Direkt ben örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Diyelim siz Bitcoin alacaksınız, tamam mı? 250 tane platform olduğunu düşünün alabileceğiniz ve her platformda Bitcoin'in anlık fiyatı farklılık gösterebilir. Örnek veriyorum, şu an A platformunda Bitcoin'in anlık fiyatı 60 bin dolarken B platformunda anlık olarak 59 bin dolara değmiş olabilir. Bu tarz farklılıkların, örnek veriyorum, siz oradaki B platformundan 59 bin dolardan alıp oradaki Bitcoin'inizi A platformunuza taşıyıp 60 bin dolardan satmış olsaydınız arbitraj yapmış olurdunuz. Aslında kısa ve öz bir şekilde böyle anlatabiliriz. Ama bunun riskleri de vardır arkadaşlar. Nedir riskleri? Mesela siz B platformundan düşük rakamdan aldığınız zaman tekrar A'ya aktarana kadar belki fiyatı daha da düşecek ve orada daha paranızı kaybedebilirsiniz. Yani kripto para piyasası çok volatilitesi yüksek olan, oynaklığı, yani rakamların anlık hareketi yüksek olan bir piyasa olduğu için çok riskli bir harekettir ve iyice piyasayı öğrenmeden yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama kabaca tanımlamasını yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.